Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Sanat felsefesinin test çözümleriyle kampımızın 12. gününde ilerlemeye devam ediyoruz. Sanat felsefesinin 6. video ders notları ve soru bankamızın 44. testinin çözümlerinde sizlerle beraberiz. Amacımız konularımızı işledikten sonra sorular yardımıyla konularımızı pekiştirmek ve eksiklerimizi gidermek bizim için önemli. Hemen şöyle bir sorularımızın çözümüne başlayalım. Bu parçada sanatın hangi özelliği üzerinde durulmaktadır? Sanatçı gözlerimizi, kulaklarımızı ve hayalimizi açar. Yazdığı, çizdiği veya bestelediği şeyi içinde dolaşıp yaşadığımız o sisli gerçek çevreden daha gerçekçi hale getirir. Şimdi dikkat et, ne yapar diyor? Gözlerimizi, kulaklarımızı, hayalimizi açar. Yazdığı, çizdiği, bestelediğiyle içinde dolaşıp yaşadığımız o sisli gerçek çevreden daha gerçek hale getirir. Bakalım, nesnel temele dayanma. Hayır. Eleştiri ve şüpheye açık olma. Hayır. Zamanla değişim gösterme. Hayır. Bak, dış gerçekliği algılamamıza yardımcı olma. Evet, daha gerçek hale getirir diyerek aslında dış gerçekliği anlamamızı sağlıyor mu? Evet, sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği. Bu parçadan hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Sanat umudu, inancı, aşkı, güzelliği ya da istediği ve umduğu en iyi şeyi güçlendirir. Bir kişi suya atladığında yüzme bilmese bile vücudu kendini kurtaracak içgüdüsel hareketler yapmaya başlar. İşte sanat da suya atılmış bir insan bedeni gibidir. İnsanlığın ruhen boğulmasını engelleyecek bir içgüdüdür. Sanatçı insanlığın manevi içgüdüsünün bir temsilcisidir. Şimdi hangisine ulaşılabilir diyor. Bakalım, sanatçı insanlığın manevi içgüdüsünün temsilcisidir. Sanat bilimin ışığında ilerler. Estetik değerler değişkendir. Sanata doğuştan gelen güdüler yön verir. Bak dikkat et. Bir kişi suya atladığında yüzme bilmese bile vücudu kendini kurtaracak içgüdüsel hareketler yapmaya başlar. Bunlar nereden gelir? Doğuştan gelir. İşte burada da sanata doğuştan gelen ne yön verir? Güdüler yön verir. Bu da bizi neye götürür? Ceyhan cevabına götürür.
Bu parçaya göre sanat yapıtının özgünlüğü aşağıdakilerden hangisine bağlanmıştır? Sanat yapıtları insan elinden çıkmış olan başka nesnelerden ayırmak gerekir. Bu ayrımın ölçütü de sanat yapıtının özgün olmasıdır. Bir sanatçının sanat yapıtını ortaya koyma sürecinde yaşadıklarını olduğu gibi bir başkası asla yaşayamaz. Sanatçının hem yapıtlarını ortaya koyarken yaşadıkları hem de yapıtlarını ortaya koyuş biçimi sadece o sanatçıya özgüdür. Bak dikkat et, diyor ki sanatçının yaşadıkları, hissettikleri sadece o sanatçıya özgüdür ifadesini söylüyor. Dolayısıyla burada işaret edilen şey nedir? Sanatçının yaşantılarıdır. Bu yaşantılar o sanatçının ya da sanat eserinin neyini ifade eder? Özgünlüğünü ifade eder diyor. O zaman biz burada hangi kavrama odaklanacağız? Sanatçının öznel yaşantıları kavramına odaklanacağız. Bu da bizi Bursa seçeneğine götürecek. Bu parçaya göre sanat özelliklerinde, sanat eserinin özelliklerinden hangileri yer almalıdır? Aristoteles'e göre düzen, oran, sınırlık ölçüsüne uyan bir nesne güzeldir. Düzen bir bütünün parçalarının birbiriyle birlik oluşturacak şekilde düzenlenmesidir. Oran parçaların birbiriyle uyumlu ve simetrik olmasıdır. Sınırlılık ise bir şeyin büyüklüğünün gerektiği ölçüde olmasıdır. Şimdi sanat eserinin özelliklerinden hangileri yer almalıdır? Parçaları arasında hoşa giden düzen ve ölçü olmalı. Evet. Yaratıcısının izlerini taşıma. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Eserde kullanılan ses, renk, çizgi gibi unsurlar arasında uyum yani harmoni. Dikkat et. 1 nicelik, 2 harmoni. O zaman aradığımız cevap Denizli 1 ve 3 olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Bu parçaya göre Cross sanatı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Cross'un sanatı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Bak, kavramı bilirsen çok rahat yapabilirsin ama yine paragrafa bakalım. Cross'a göre sanatçı sanatına doğaya, hayata, insana ve topluma ait gözlemleriyle başlar. Sanatçıların hayatı boyunca aldığı izlenimler birer sanat malzemesidir. Sanatçı zihni ile önce onları ayıklar, düzenler ve daha sonra hayal gücü ile bu sentezi bir ifadeye dönüştürür. Yakaladın mı şurada? Bir yerde hayal gücü ifadesi geçiyorsa burada yaratma ya da yaratıcı olarak sanat vardır. Sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. Burada taklit olarak sanatta özellikle doğayı taklit etmek ya da tamamlamak, Oyun olarak sanatta da oyun ve sanatın benzer yönlerinden yola çıkarak burada düşünce ve görüşleri ortaya koymak önemlidir. Schiller'e göre sanat sadece bir oyundur. Sanat eseri bir oyun kadar fayda dışı, ahlak dışı, saf ve haz veren bir etkinliktir. İnsan sanat aracılığıyla gerçek anlamda özgür olur. Bu parçaya göre Schiller'in sanat kuramında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Sanat insanın günlük hayattaki sıkıntılarından uzaklaşmasını sağlar. Bak, Schiller'in kuramında biz sanat ve oyun arasındaki benzerlikten bahsediyor muyuz? Evet. Adana uyar. Sanat insanı özgürlüğüne kavuşturur. Evet, aynı oyunda olduğu gibi. Sanat insanları ahlaki olgunluğa ulaştırır. Hayır, böyle bir savımız, düşüncemiz yok. Sanat insanları ahlaki olgunluğa ulaştırmaz. Oyunda böyle bir amaç da yok. Sanat hiçbir fayda gözetmez. Evet, çünkü çıkar amacıyla yapılmaz. Sanatsal uğraşılar insanı insan yapan bir oyundur. Evet, dikkat et, Schiller zaten sanatı oyun olarak görüyordu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olmuştur. Bu parçadan hareketle sanat eseriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sanat eseri onu ortaya koyan sanatçının gözünden dünyanın nasıl göründüğünü anlatır. Sanat eseri içinden çıktığı toplumun veya ortaya koyduğu, konulduğu zamanın izlerini taşır. Şimdi hangisine ulaşılır? Dikkat et. Diyor ki sanatçının gözünden dünyanın nasıl göründüğünü, içinden çıktığı toplumun ve ortaya konulduğu zamanın izlerini taşır diyor. Bakalım. Sanat eseri doğanın taklit edilmesidir. Hayır. Sanat eseri manevi haz vermeye amaçlar. Hayır. Sanat eseri eleştirel düşüncenin bir ürünüdür. Hayır. Sanat eseri sanatçının kişiliğini yansıtır. Hayır. Sanat eserlerinde bireyselliği ve sosyal algıyı bulursunuz. Evet. Bak, sanatçının gözünden dünyanın nasıl algılandığını, aynı zamanda içinden çıktığı toplumun ve sosyal yapının özelliklerini ifade eder. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olmuştur. Bu parçaya göre sanatsal yargıyı diğer yargılardan ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Bilginin bir özelliği doğruluk akılla bilinebilir. Doğruluk kavramsal soyutlamalarla ilgilidir. Güzellik ise aklımızdan çok duygularımıza ve hayal gücümüze dayanır.
Doğruluk bir mantık yargısı, güzellik ise bir beğeni yargısıdır. Bak, sanatsal yargıyı diğer yargılardan ayıran özellik ne dediği zaman burada aklıma ne geliyor? Estetik kavramı geliyor. Estetik kavramı dediği zaman bu daha çok neye hitap ediyor? Duygulara hitap ediyor. O zaman sanatsal yargıyı diğerlerinden ayıran en temel fark neye dayalı olmasıdır? Duygulara dayalı olmasıdır. Bu da bizi Denizli cevabına götürecektir. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Sanatçı eserini şekillendirirken ele aldığı nesneye karşılıksız olarak verir, onunla özdeşleşir. Dostoyevski hiçbir zaman kendini aramadı. O kendini yapıtlarına verdi. Kitaplarındaki kişilerde yitip gitti. Bundan dolayıdır ki eserlerindeki kişiliklerde hep onu buluruz. Şimdi hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Şimdi diyor ki aslında sanat eserinde mesela sanatçının onu ortaya koyan yaratıcının izlerini buluruz. Mantık bu aslında. Sanat eseri de bizim duygularımız gibi çelişkiler taşır. Sanat eseri içinde evrensel izler taşır. Sanat eseri doğanın taklit edilmesidir. Sanat eserleri sadece bir defalık ortaya konulabilir. Sanat eserlerinde yaratıcısının izlerini buluruz. İşte burada dikkat et, diyor ki kişiliklerde hep onu buluruz diyor. Yani sanat eserinde sanatçının, yaratıcının etkisi vardır ifadesi karşımıza çıkıyor. Bu parçaya göre güzelin temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak, bir yerde Kant'ı görüyorsan aslında hep aklına şu gelsin. Herhangi bir çıkar gözetmeksizin güzel olanı bulma, kabul etme, ahlak felsefesinde de iyiye yönelme mantığı var. O zaman Kant'ın güzelle ilgili temel özelliği ne? Herhangi bir çıkar olmadan onu kabul etmek, anlamak. Dolayısıyla biz güzelin temel özelliği dediğimizde neye dikkat edeceğiz? Herhangi bir çıkar sağlamamasına dikkat edeceğiz. Sorumuzun cevabı C. Kant'ın ahlak felsefesinde de sanat felsefesindeki görüşünde de çıkar olmama ifadesi çok önemlidir. Bu da bizi Ceyhan cevabına götürecektir. Bu parçada vurgulanmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Gerçekçi olduğu iddiasında olan bütün sanatlar bile idealleştirilmektir. Çünkü hiçbir hayat tecrübesinde devamlı bir düzen, devamlı bir şekil, sanat eserinde de değişmez tamlığı bulunmaz. Sanat yolu ile idealleştirmenin tabiata ayna tutmak gibi bir faydası vardır. Fakat sanat olanak halinde doğada görüleni, duyulanı, hayalde düşünüleni ve kalıba sokarak bize yapay olarak gösterir. Şimdi burada vurgulanmak istenen temel düşünce ne?
Sanat ile yaşam arasında sıkı bir bağ vardır. Sanat ile durmadan şekil değiştiren duygularımız, dikkat et, ölümsüz bir kalıba girer. Dikkat. Fakat sanat olanak halinde doğada görüleni, duyulanı, hayalde düşüneni bir kalıba sokarak bize yapay olarak gösterir. İşte diyor ki şekil değiştiren duygularımız ne yapar? Bir kalıba girer diyor. Dolayısıyla burada vurgulanan şey sanat sana bu kalıpla ilgili hissetme duygusunu ortaya çıkartır. Bu da bizi Bursa cevabına götürür diyeceğiz. Bu parçaya göre aşağıdaki sorulardan hangisi estetiğe ait değildir? Şimdi bak, estetikle sanat arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Şimdi bakalım. Varlığın ötesinde gerçeklik var mıdır? Bir kere bunun estetikle hiçbir alakası yok. Bu ontolojinin konu alanı. Yani Adana estetikle alakalı değil. Doğada bir nesnede bulunan güzelliğin bir amacı var mıdır? Estetik. Bir esere veya nesneye güzel demek için ölçüt nedir? Estetik. Güzeli güzel yapan ölçüt ve değerler nedir? Estetik. Güzelliğin iyilikle ilişkisi nedir? Estetik. Estetikle ilgili olmayan Adana. Çünkü Adana ontolojiyle alakalı olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Evet, sanat felsefesinin 6. soru bankamızın 44. testinin çözümlerini tamamladık. 13. günümüze, kampımızın 13. gününe gitmeden önce 4 test çözümümüz kaldı gençler. Onu da tamamlayıp kampımızın 13. gününde din felsefesiyle yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım 7. testimizin çözümüne doğru gidelim.